Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En kısa pratik tariflerdesiniz, doğru yerdesiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün pudingli bir kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Oda ısısında 100 gram tereyağımı kabıma aldım. Bir çay bardağı zeytinyağımı da koydum. Sızma zeytinyağı, ayçiçek de olabilir. Bir adet yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. Bir paket kakaolu pudingim var. Onu da ilave edeceğim. Tamamını boşaltalım. Kakaolu pudingin içinde şeker var ama kakaolu olduğu için biz böyle tatlı seven arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı da pudra şekeri ilave ediyorum ben. Siz istemezseniz etmeyin. Pudingin şekeri bize yeterli gelir derseniz etmeyin arkadaşlar. Şimdi bu hepsini karıştıracağım. Bir pakette kabartma tozum var. Onu da hemen açalım. Onu da şöyle üzerine. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Hemen 10 dakikada yapıp çayın kahvenin yanına tüketebileceğimiz bir kurabiye yapacağız. Kakaolu kurabiye. Şimdi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Birinci su bardağımı koydum. Ne kadar gittiğini sizlere söyleyeceğim. Yumurtanın büyüklüğü ve unun cinsi etkileyebilir. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Siz arzu ederseniz içine dövülmüş fındık, ceviz falan da koyabilirsiniz. Benim gibi böyle sade de yapabilirsiniz. İkinci bardağımı da koyacağım ama kontrollü bir şekilde koyacağım.
Arkadaşlar 2 su bardağı unuma ilaveten şöyle silme 1 yemek kaşığı daha un ilave ediyorum. Bu yeterli gelecektir. Siz de farklılık gösterebilir. Şimdi hamurun kıvamını göstereceğim. Elde yuvarlayabileceğiniz yumuşak kıvamda olacak hamurumuz. Evet, benim hamurum oldu. Şöyle aldığımız zaman elimize yapışmayacak. Şöyle yuvarladığımız zaman da elimize yapışmayacak. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapacağım ben. Ceviz büyüklüğünde koparıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Fırınımı 180 dereceye ısıttım. Alt üst ayarda. Yuvarlayıp fırına atacağım arkadaşlar. 15 dakikada kurabiyelerimiz hazır olacak. Yani bu kurabiyeyi çayımız olasıya kadar hemen yapıp servis edebiliriz. Pudingli kurabiye. Ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Şunu da yapalım. Ceviz büyüklüğünde koparıyorum. Tamamen size kalmış. Daha büyük kurabiyeler istiyorsanız, oval istiyorsanız hepsini deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kurabiyemi ben hepsini yuvarladım. Şöyle iplik makarasıyla şekil vereceğim. Bu bildiğimiz makara. İp bitmişti içinde, atmamıştım, yıkadım. Şimdi kurabiyelerimin üzerine şöyle bastırıyorum. Şöyle bir mantar şekli çıkıyor. Böyle düz de yapabilirsiniz ama dediğim gibi tamamen sizin zevkinize bağlı. Şöyle ben bastırıp şekillendirmek istiyorum. Böyle şeyleri atmıyorum ben. Kullanabileceğim mutfakta illaki böyle satın almamız gerekmiyor. Böyle mantar şeklini verebiliyoruz bundan. Şöyle bastırıyorum. Aynen böyle.
Son bir tane daha kaldı. Onu da bastıralım. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırına gönderiyorum. Bir tane kalmış. Onu da bastıralım. Yaklaşık 15 dakika sonra kurabiyelerimiz servise hazır olacak. Arkadaşlar 80 gramlık beyaz çikolatanın yarısını üzerini süslemek için bemeri usulü çaydanlığımın üzerinde böyle erittim. Beyaz çikolata, siz isterseniz normal çikolata da eritebilirsiniz. Çaydanlığımın altını kapatıyorum. Hemen şöyle bir poşet yardımıyla üzerlerini süsleyeceğim. Hemen bir paketin tamamını kullanmayın arkadaşlar, fazla gelir. 40 gram yeterli süslemesi için. Kurabiyelerim pişti. Şimdi üzerlerine beyaz çikolatayla süsleyeceğim. Şöyle hemen ucunu keseceğim makasla. Bu ölçülerden tam 30 tane çıktı arkadaşlar. Tabi ölçüsüne göre değişebilir. İkinci tepsiyi de attım ben fırına. Şimdi hemen şöyle üzerlerine beyaz çikolatayla süsleme yapıyoruz. Şekilleri gayet güzel oldu arkadaşlar. Böyle fötör şapkayı andırdılar. Mantar şeklini. Sizler normal çikolata da kullanabilirsiniz. Böyle beyaz da kullanabilirsiniz. Kakaolu olduğu için ben beyaz tercih ettim. Ama normal çikolata da olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu biraz çikolataların donması için bekleteceğim. Donduktan sonra servis tabağıma alacağım. Arkadaşlar kurabiyelerim servis tabağına alacağım. Çikolatalarımı dondurdum. Şöyle servis tabağıma alıyorum.
Yapın. Şeklini de biliyorsunuz iplik makarasından yaptık. Böyle fötr şapka gibi oldu şekilleri. Çayın yanına, kahvenin yanına böyle hemen 10 dakikada hazırlayacağınız kurabiyelerimiz servise hazır. Pudingli kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.